Merhaba arkadaşlar, ben Zehra Sivas'tan. Ben Doruk, sekiz yaşındayım. Ee, kardeşim Berkin Toprak beş yaşında. Biz ilk zeka küpünü aldığımızda karıştı. O yüzden zeka küpünü çıkartıp takacağız. Ee, o yüzden şöyle bunu böyle çapraz yapıyoruz. İt Toprak.
Evet.
İt yavaşça. Yukarıya doğru iteceğim şöyle. Dur dur ben ne yapayım sen yapayım. Heh.
Şimdi ben.
Salla. Hemen bir tane şunlardan ver. Salla. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki renklilerimiz.
Şimdi böyle oldu. Bak, bu yuvarlaklılar, bu da düzler.
İki renklilerin düzlüler iki renkli. Ee, yuvarlaklar da üç renkli şöyle.
Bantı
Bunları bir kenara ayırıyoruz ilk önce. Ayır Toprak, ben de bantı alayım. Bant nerede? Aldın mı sen? Ha, koy oraya. Ayır Toprak. Toprak hadi ayır.
kim?
Sen ayır var. Sen düzleri ayır, ben de yuvarlakları.
Şunu koyayım.
Orada yuvarlak var mı? Al bunlar da senin. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ana iskeletimiz hazır.
Ya ben gök.
Bir renk seç.
Kırmızı.
Tamam. O yüzden kırmızıyı seçiyorsa kırmızı üste gelecek. Kırmızı ve yeşilimizi ver. Kırmızıyla yeşili ver. Şöyle yapalım.
Al.
Kırmızıyla yeşilimizi alalım. Şöyle kırmızı üste gelecek şekilde, yeşil yeşile gelecek şekilde koyuyoruz. Tamam. Sıra kırmızı ve pembeyi ver.
Kırmızı ve pembe ben vereceğim.
Tamam ver.
Ben bunu vereyim.
Bu mu?
Hayır.
Kırmızıyla pembe. Ha, ver.
O değil.
Ee, pembe e, yine aynı şekilde pembe pembeye gelecek şekilde, o da ona gelecek şey, pembe pembeye gelecek şekilde, kırmızı kırmızıya gelecek şekilde yapıyoruz. Sıra e, şöyle şöyle düzeltelim bir. Bir sıra e, e, sağlam olsun diye bantlıyoruz. Toba sen tut bir parmağını. Şöyle elini koy şöyle. Tamam. E, şöyle yapıştıralım. Çek elini. Çek.
Hayır.
Bak bozdum ha. Şunu şöyle ben hemen düzelteyim.
Yes. Sen kırdın sonra.
Kes.
Nerede?
Makas burada.
Ver.
Al sen kes.
Nerede?
Burada.
Şurada.
Hı hı.
Ama orası yüksek.
Dur. Kes. Evet, kessene. Heh. Şunu şöyle bantlayalım. Tamam. Gördüğünüz gibi artının yarısı oldu. Şöyle yapalım. Heh. Sıra. Şöyle yan yapalım. Sıra kırmızı ve beyazımızı ver. Kırmızıyla beyaz.
Ben vereceğim. Sen, sen bana söyleme. Sen bana söyleme. Ben bulacağım, tamam.
Ben, ben bunu sana göstereyim. Kırmızı ve beyaz.
Hayır. Bulamazsın ki.
Ah, ver. Kırmızı ve beyazımıza koyuyoruz. Kırmızı kırmızıya gelecek şekilde, e, beyaz da beyaza gelecek şekilde. Sıra kırmızı ve mavi. Kırmızıyla maviyi de alalım. Yine aynı şekilde koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi altımız oluştu. Elimiz üstüne koyuyoruz. Alttan tutup kaldırıyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi bozulmuyor. Köşeler üç renkli. Or ortalarda iki renkli. İlk önce bunları bir aklım. E, ana rengimiz neydi? Kırmızı. Kırmızıyı aklımıza koyuyoruz. Şöyle kırmızıyı aklımıza koyuyoruz. Kırmızı aklımızda duruyor. Aa,
Kırmızı buramızda duruyor.
aklımızda o. Sıra kırmızı altta diye kırmızı alta gelecek şekilde şöyle yan yapalım. Ha, e, kırmızı, yeşil ve mavi. Kırmızı, yeşil, mavi alalım. Kırmızı, yeşil, mavi.
Kırmızı,
Kırmızı, yeşil, mavi de aldık. Kırmızı alta gelecek şekilde koyuyoruz. Şöyle bırakalım. Gördüğünüz rahatça geliyor bırakınca. Sıra kırmızı, beyaz ve yeşil. Kırmızı, beyaz, yeşil. Kırmızı, beyaz, yeşilimiz de alan bu değilmiş. Kırmızı, beyaz, yeşil. Tamam. Kırmızı, beyaz, pembeymiş bu. Kırmızı, beyaz, yeşil.
Kırmızı, beyaz, yeşil. Kırmızı, beyaz, yeşil.
Ee, tamam, aferin. Ben görmüyorum. Sen kırmızı en alta gelecek şekilde bırakıyoruz. Şöyle rahatça giriyor zaten. Sıra kırmızı, pembe, kırmızı, pembe ve beyaz. Kırmızı, pembe, beyazımızı alalım.
Aa, buldum.
O değil.
Buldum, buldum.
Bu, bu. Bunu hemen şöyle koyalım. Ee, şöyle çeviriyoruz. Kırmızı, mavi ve pembe. Kırmızı, mavi, pembeyi de alıyoruz şöyle. Yine aynı şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi birinci katımız hazır. Kırmızı bitti artık. Kırmızı aklımızdan çıkartıyoruz.
Şimdi kırmızı iki tane.
Şimdi şu, bu sefer farklılık olacak. Köşelere iki renklileri koyacağız.
Evet.
Toprak sen de isteyeceğim. Sen de bana ver. Ee, Hmm, beyaz ve yeşil. Beyaz ve yeşil var.
Hı.
Var. Şöyle bunu da şöyle koyalım. Şuradan çıkmış. Heh. Şöyle çevirelim. Heh. Şimdi e, beyaz ve pembe. Beyazdan pembe.
Ben vereceğim.
Bu bu. Ver. Beyaz ve pembemizi de şöyle koyalım. Biraz zorlanabilirsiniz. Sıra pembe ve mavi. Pembeyle mavi. Aferin. Bunu da aynı şekilde koyuyoruz. Sıra mavi ve mavi ve şey yeşil. Mavi ve yeşilimizi de verelim. Ee, şöyle. Gördüğünüz gibi ikinci katımız da hazır.
Evet arkadaşlar.
Ee, bu sefer sırayla gideceğiz. Ee, e, artık üç renkli üç üç ile başlıyoruz. üç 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 ile başlıyoruz ve iki. O yüzden e, sarı, sarı, yeşil ve mavi. Sarı, yeşil, mavi aldım. E, bunu böyle şöyle koyuyoruz. Şuradan bastırarak şöyle girdi. Koyduk gördüğünüz gibi. Toprak. Senden bir renk isteyeceğim. Ee, sarı ve yeşil.
Beyaz.
Sarı ve yeşilimiz de var.
Yeşil.
Sarıyla yeşil. Şöyle yeşil yeşil gelecek şekilde, sarı sarıya gelecek şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Sıra köşelerdeyiz yine. Şöyle yapalım. Ee, e, sarı,
Üçüncü arkadaşlar, üçüncü katımız hala bitmedi.
sarı, yeşil ve beyaz. Sarı, yeşil, beyaz, sarı, yeşil, beyaz aldık. Şunu da şöyle koyalım. Koyduk. Ee, toprak sarı ve beyazımızı ver. Şu.
Anladım değil mi?
Aferin. Evet.
Aa,
Şöyle.
şimdi üçüncü katımız az kaldı.
Toprak. Ee, sarı ve mavi ver. Bunu da şöyle koyalım. Mavi maviye gelecek şekilde, sarı sarıya gelecek şekilde ve köşedeyiz. Ee, ondan sonra bu buranın.
Kesin kırmızı sarı.
Bu da buranın şöyle koyuyoruz. Ee, ver toprak. Şöyle bunu da buraya koyduk mu gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bitti.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olma.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız ve beğenirseniz seviniriz. Bay bay.
Bay bay.